Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Can Kırıkları programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce şunu tekrardan söylemek istiyorum. O kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz, o kadar güzel mesajlar atıyorsunuz ki her yayından sonra çok mutlu oluyorum ve bizi gerçekten çok motive ediyorsunuz. Geçen birisi şey göndermiş, arka arkaya Can Kırıkları neredeyse bütün bölümünü seyredip özetlerini çıkartmış. Hepsini tek tek okudum. Yani bu programda böyle özet çıkartmaya, böyle elinizde kağıt kalem dinlemeye değer şeyler bulduğunuz için ne kadar teşekkür etsem az. Hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki bu kanalda sizlerle birlikte bir araya gelmişiz. İyi ki bu program olmuş ve e, iyi ki bizler bir şekilde buluşmuşuz sizinle. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi değerli arkadaşlar, bugünkü konumuzu birazcık maneviyat psikolojisi perspektifinden anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bu programda hep işte pozitif düşünmekten, kendimizi sevmekten, öz şefkatten, işte affetmekten, yükleri üzerimizden atmaktan ve birçok konuyu aslında hep böyle pozitif şeylere bağlayarak anlattık. Ama bunu böyle e, sağlam bir temele dayandırmayınca ben boşlukta kaldığını düşünüyorum. Pozitif psikolojinin de normal hani klasik psikolojinin de bizim bildiğimiz anlamda. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bu yayında birazcık daha işin manevi kısmına yöneleceğiz. Ve o perspektiften e, birazcık bazı mevzuları anlamaya çalışacağız. Mesela affetmek diyoruz değil mi? Evet, affetmek hani sadece bu dünya açısından düşününce de bizim için çok faydalı bir şey. Çünkü işte vücudumuzda birçok psikosomatik belirtiler ortaya çıkabiliyor. İşte e, mide krampları, ağrıları, e, bel ağrıları, sırt ağrıları, baş ağrıları. Hani bunların pek çoğu işte başka insanları kin duymaktan, onları affedememekten, işte kalp hastalıkları, bunların hani bu çok psikolojik sebebi olabiliyor ve birini affettiğimiz zaman işte o ona karşı duyduğumuz o negatif duyguları dönüştürdüğümüz zaman en başta sağlığımız pozitif etkilendiği için zararın neresinden dönülürse kâr ve ne yapıyoruz? Bu dünyamızı güzelleştirmeye başlıyoruz. Ama bu konuyu mesela manevi psikoloji perspektifinden düşünecek olursak İnsan hep şunu görüyor, diyor ki evet ben çok kusurlu bir varlığım. Yani hatalarım çok fazla, günahlarım çok fazla, yanlışlarım çok fazla ve ben ne bekliyorum? Allah'tan bağışlanmayı bekliyorum değil mi? İşte o bağışlamak nasıl biliyor musunuz? İnsanın o şefkat duygularını kabartan bir duygu aslında, bir durum. Yani biz affedilmeyi bekliyoruz, bunu umuyoruz ve bir başkasını affederek de belki de kendi affımızı vesile ediyoruz o durumu. Ve bir Allah ahlakıdır biliyorsunuz. Yani affetmeye bu perspektiften bakınca olayın e, tablosu çok büyük oranda değişiyor. Mesela Geçmiş yükleri üzerimizden atalım diyoruz değil mi? İşte birçok belki sıkıntı yaşadık, işte çok kötü olaylar, travmalar yaşadık. Diyoruz ki bu, bu yükleri üzerimizden atalım. Mesela psikolojik anlamda buna baktığımız zaman işte diyoruz ki geçmiş geçmişte kaldı, işte ne kadar çabalarsak çabalayalım, e, geçmişin bir saniyesini, bir salisesini dahi değiştiremeyiz diyoruz. Evet, bu mantıken aklımıza uygun e, gelen bir şey ama sadece bu dünya perspektifinden baktığımız zaman olaya, e, bu dünya hayatından baktığımız zaman diyoruz ki benim işte o güzel günlerimi çaldı o insan ya da o olaylar ve ben işte yaşayabileceğim pek çok güzel şey yaşayamadım onlar yüzünden diyoruz. Yine birilerine suçluyoruz, kızıyoruz. E, ka- kaybetme hissi, bir şeylerin elimizden kayıp gitmesi hissi bizi bir şekilde yine de üzmüş oluyor değil mi? Mesela Üstad bu konuya nasıl bakıyor? Mesela Hastalar Risalesi'nde biliyorsunuz çok güzel bir ifade var. Diyor ki eleme gitti, lezzeti kaldı. Yani orada sen geçmişte bir elem çektin, elem yaşadın, çok üzüldün, acı çektin ama şimdi onun lezzeti kaldı diyor Üstad Hazretleri. Bunu peki nasıl söylüyor? Onu da şu açıdan söyleyeyim. Mesela Hastalar Risalesi'nden bahsettik değil mi? Çok ağrı çektin belki ama orada sen sabrettin. Sağlığın kıymetini anladın. Belki de e, şu anki sağlıklı haline daha fazla şükrediyorsun. Bunun kıymetini daha iyi biliyorsun. Sabah huzurla kalkmanın, gece rahat bir uyku çekmenin. Ne oluyor? Bu senin için manevi bir kazanca dönüşüyor. O ağrılar çektiğin zaman bir kayıp olmuyor. Belki de sana cennet meyvesi olarak geri dönüyor. Dolayısıyla bu perspektiften elemi gitti, lezzeti kaldı. Ya da siz mesela geçmişte sizi birkaç e, hayal kırıklığına uğratan durum ya da insan olmuş olabilir. Onlara da şu açıdan bakabilirsiniz. Ya ben orada Allah rızası için bunu yapmıştım. Onun rızası için yaptıysam zaten ortada bir kayıp yok. Çünkü ben yine kazanacağımı kazandım inşallah kısmına gelebiliriz. Yani ne oluyor? Elemi gidiyor, lezzeti kalıyor. E, bu bakış açısı beni çok çok gerçekten mutlu eden bir bakış açısı. Gelecek kaygısı mesela yine bizim çok konuştuğumuz, hani e, gerçekten kaygı bozukluğu özellikle günümüzün en büyük hastalıklarından bir tanesi değerli arkadaşlar. E, geleceği ve bugünü de aslında, yani tabii ki de insanın cüz'i bir iradesi var. Ben e, birçok şeyi hani e, irademi kullanarak, işte hayata olan bakış açımı, nazarımı değiştirerek e, farklı bir hale getirebilirim ama yine de oradaki hani Üstad Hazretleri aciz ve fakir, yani insanın işte aciz olması ve fakir olması, hani bir bakıma işte birçok şeye gücünün yetmemesi, ihtiyaçlarının çok fazla ve gücünün çok az olması onları gerçekleştirecek ve ona bağlı olmayan pek çok etkenin bulunması. Bunu fark edip insan o acizliğini anladığı zaman, bunu böyle derinden hissettiği zaman ne oluyor değerli arkadaşlar?
Yüce Allah'a daha çok yöneliyor. Hem o kendisi için manevi bir kazanca dönüşüyor. Hem de bakın o kadar ilginç ki mesela hiç e, böyle dini şeyleri önemsemeyen, hani bunlardan uzaklaşmaya çalışan bir takım hani insanlar var, işte evren, tabiat, ana kelimelerini çok fazla kullanan kimselerdir bunlar. Diyorlar ki işte tabiata bırakın, evrene bırakın, evren sizin için en iyi şekilde halleder onu ve yani orada bir tevekkül söz konusu bakın. Yani inançsız dahi olsalar ya da sağlam bir temele dayandırmasalar dahi bu dünyanın kanunlarına uydukları için ne oluyor? İstedikleri, ihtiyaç duydukları şeyler onlara geliyor zaten. Hiçbir şey bizim elimizde değil bu noktada. Rızkı veren Allah, sağlığı veren Allah, yaşadığımız tüm o güzellikleri, hatta yani sıkıntılara yine farklı bir perspektiften bakınca bizden kaynaklanan çok şey var. Ama imtihan kısmına gelecek olursak onu da veren Allah. Dolayısıyla o tevekkül kısmına ne oluyor değerli arkadaşlar? Ee, buna herkes aslında bir şey bir bakıma hemfikir bir halde tüm aslında başarılı ve huzurlu insanlar bir şekilde kabul etmiş oluyorlar. Dolayısıyla bunlar, bu bakış açıları benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten olaylara iki yönlü bakabilmek, olayları daha derinden düşünebilmek bence çok kıymetli. Mesela meditasyon. Meditasyon, ben bunu size çok kez e, tavsiye ettim. Hatta bir kere keşke bir canlı yapabilsek sizinle birlikte, çok keyifli olacağına inanıyorum. Tefekkürdür değerli arkadaşlar. Yani bir şeyi derince e, onun anlamını düşünerek bakabilmektir. Mesela nefesle yaptığınız bir meditasyonu düşünün. Nefes alıp verme işlemine daha derin bakarız, değil mi? İşte yavaşça nefes alırız, onu bedenimize misafir ederiz, sonra yavaşça geri veririz. O nefesin, o oksijenin bizim için yaşam enerjisi olduğunu biliriz gibi. Ne oluyor? Orada bir rahatlama ve derin düşünmenin neticesinde dinginleşen bir zihin e, ve açılan bir kalp aslında meydana geliyor. Değerli arkadaşlar, bir de çok karıştırılan bir konu var. Mesela o da son günlerde gerçekten e, üzerinde uzun uzun düşündüğüm bir şey. Hayattan lezzet almak. Dini motivasyonla bunu düşündüğümüz zaman insanlar şeyi zannediyorlar. Diyorlar ki hayattan lezzet alınmaz. Çünkü işte insan hani bu dünyaya sıkıntı çekmek için gelmiştir, imtihanlar, işte şunlar bunlar gibi düşüncelere kapılabiliyor. Halbuki e, mesela e, insan evet vazifeleri var tabii ki ve bu vazifeler de insanın aslında yine hayatını güzelleştiren şeyler. Ee, en azından belki zahiren bir yük gibi görünse de ne oluyor, içsel anlamda onu hafifleten, rahatlatan şeyler oluyor. Ee, bir de e, değerli arkadaşlar, dinimizde mesela e, İslami perspektiften baktığımız zaman lezzet alma konusu çok önemlidir. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine baktığımızda ne yapıyor? Mesela acıkmadan sofraya oturmuyor. Çünkü sen tokken yemek yersen o yemekten lezzet alamazsın.
Yemekten lezzet alamayınca o nimetin şükrünü de eda edemezsin, değil mi? Ya da mesela yavaş yemek, işte, e, mesela ne vardır? Zikir, fikir, şükür vardır değil mi? Hani o yemek esnasında hani, e, Allah'ı zikrederiz, deriz ki bu nimetler Allah'ın bize bir lütfu, onun nimeti, nasıl yaratıldığını düşünürüz, wow deriz, hayranlık oluşturur içimizde, tefekkür vardır ve onu yedikten sonra elhamdülillah deriz, şükür enerjisi yayarız ve daha fazlasının, daha güzellerinin bize ulaşmasını ve aynı zamanda o yediğimiz nimetin de işte baki bir aleme gitmesini, bizim için bir cennet meyvesi, bir cennet besini olmasını ne yapmış oluyoruz? Sağlamış oluyoruz. Bu şu açıdan çok ilginç değerli arkadaşlar. Mesela e, meditasyon yapan, e, meditasyon işte Budist tapınaklarında şey yapıyorlarmış. E, işte yoga yapıyor, meditasyon yapıyor. Bir elmayı önüne koyup saatlerce yemeden onu seyrediyormuş. Mesela oradaki yogiler ve e, ne oluyormuş biliyor musunuz değerli arkadaşlar? O elmayı yediği zaman ondan büyük bir lezzet alıyormuş. Ve belki o elmanın bütün o içindeki vitaminler, o faydalı mineraller ne yapıyor? Bedenine daha fazla bir şekilde sindiriliyor. Hani Üstad Hazretleri'nin yeme biçimine baktığımız zaman da benzer şeyleri görüyoruz. Yaşadıkları andan, yaptıkları şeyden hani keyif alma, lezzet alma, ibadetleri o huşuyla kılma. Onlar arkadaşlar o kadar değerli şeyler ki biz gerçekten anlayamıyoruz. Zannediyoruz ki sadece bu işin elemi var. Hayır, elem de var, lezzet de var ama lezzet çok daha fazla. Dolayısıyla bu manevi perspektifi bence birazcık daha hayatımızın merkezine almamız gerektiğini düşünüyorum ben. Ee, farklı kaynakları takip etmek, farklı insanları takip etmek tabii ki çok önemli ama doğru kimi takip ederseniz, doğru şeyler yapan, gerçekten hayatından lezzet alan, keyif alan, mutlu insanlar, hangi ülkeden, hangi dinden, hangi inançtan olursa olsun belli değerleri, belli ortak yaptıkları şeyler olduğunu göreceksiniz. Kendi dininizle, kendi inançlarınızla, kendi değerlerinizle çok ortak yönler keşfedeceksiniz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla gerçekten hayatı araştırmak, seyretmek, merak etmek ve kendi değerlerimize sahip çıkarak onları yaşamımızda uygulamak çok kıymetli. Ben e, anlattığım her şeyde bütün bunların derinlemesine düşünüp bunları anlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi hiçbir şey havada kalmasın. Her şeyin çok temel, çok sağlam aslında dayanakları var. Bunları da fark edip, bunları da idrak ederek aslında yaşayabilmek, e, hayattaki sorumluluklarımızı yerine getirirken keyif de alabilmek, yaşadığımız anı güzelleştirebilmek, Ve kalbimizi dinlemek değerli arkadaşlar. Bedenimizi dinlemek, şu anda neye ihtiyacım var kısmına, duygularımızı fark etmek mesela. Şu anda ne hissediyorum? Bu duygu bana nereden geldi? Birine mesela zarar vermek gibi bir duygu oluştu içinizde. Bu zararı neden vermek istiyorum kısmını düşünün. Bu zararı verdiğim zaman ne elde edeceğim? Benim hangi duyguya ihtiyacım var ki böyle bir şey düşünüyorum? Bakın, hiçbir duygu yanlış ve kötü değildir. Yeter ki siz onun arkasındaki ihtiyacı fark edin ve kabul edin. İşte o zaman yaşamınız bambaşka bir boyuta taşınacaktır. Her andan, her saniyeden keyif alan, huzurlu, mutlu, dingin ve neyi niçin yaptığını bilen çok daha böyle dengeli insanlar haline geleceğiz. Bu arada değerli arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Programlarımızın bitmesine, Can Kırıkları programımızın son iki programımız kaldı. Ben bu son iki programda hep biliyorsunuz bu on bir program boyunca ben konuştum. Sizler çok nazik, çok kibar bir şekilde beni dinlediniz. Şunu sizden rica ediyorum. Eğer sorunuz varsa kendi yaşamınızda ya da merak ettiğiniz herhangi bir konuda onları yorumlar kısmına yazabilirseniz iki programda o soruların yanıtlarını vermeye çalışacağım Allah nasip ederse. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.